Bu dağ Mengene Dağı'dır. Tan yere atanda, Van'da. Bu dağ Nemrut yavrusudur. Tan yere atanda Nemrud'a karşı. Bir yanın çığ tutar, Kafkas ufkudur. Bir yanın seccade, Acem mülküdür. Doruklarda buzulların salkımı, firari güvercinler, su başlarında ve karaca sürüsü keklik takımı.
Yiğitlik inkar gelinmez. Teke tek dövüşte yenilmediler. Bin yıllardan bu yan bura uşağı. Gel haberi nereden verek? Turna sürüsü değil bu. Gökte yıldız burcu değil. 33 kurşunlu yürek. 33 kan pınarı. Akmaz. Göl olmuş bu dağda. Yokuşun dibinde bir tavşan kalktı. Sırtı alacaklı, karnı süt beyaz. Garip, iki canlı bir dağ tavşanı. Yüreği ağzında öyle zavallı. Tövbeye getirir insanı.
Tenhaydı, tenhaydı vakitler. Kusursuz, çırılçıplak bir şafaktı. Baktı 33'ten biri. Karnında açlığın ağır boşluğu. Saç sakal bir karış, yakasında bit. Baktı, kolları vurulu, cehennem yürekli bir yiğit. Bir garip tavşana, bir gerilere. Düştü nazlı filin tası aklına. Yastığı altında küsmüş. Düştü Harran ovasından getirdiği tay. Perçemi mavi boncuklu, alnında akıtma, üç topuğu ak, eşkini hovarda kıvrak, doru seglavi kısrağı.
Nasıl uçmuşlardı Hozat önünde. Şimdi böyle çaresiz ve bağlı. Böyle arkasında bir soğuk namlu bulunmayaydı. Sığınabilirdi yüceltilere. Bu dağlar kardeş dağlar, kadrini bilir. Evelallah bu eller utandırmaz adamı. Yanan cigaranın külünü, güneşlerde çatal kıvılcımlanan engereğin dilini, ilk atımda uçuran usta ellere.
Bu gözler bir kere bile faka basmadı. Çığ bekleyen boğazların kıyametini, karlı, yumuşacık hıyanetini, uçurumların önceden bilen gözleri çaresiz vurulacaktı. Buyruk kesindi. Gayrı gözlerini kör sürüngenler, yüreğini leş kuşları yesindi.
Vurulmuşum dağların kuytuluk bir boğazında, vakitlerden bir sabah namazında yatarım kanlı, upuzun.
Vurulmuşum, düşüm gecelerden kara, bir hayra yoranım çıkmaz, canım alırlar ecelsiz. Sığdıramam kitaplara, şifre buyurmuş bir paşa. Vurulmuşum hiç sorgusuz, yargısız. Kirvem, hallarımı aynı böyle yaz. Rivayet sanılır belki, gülmemeler değil, domdom kurşunu, paramparça ağzımdaki.
Ölüm buyruğunu uyguladılar. Mavi dağ dumanını ve uyur uyanık seher yelini kanlara buladılar. Sonra oracıkta tüfek çattılar. Koynumuzu usul usul yoklayıp aradılar. Didik didik ettiler. Kirmanşah dokuması al kuşağımı, tesbihimi, tabakamı alıp gittiler. Hepsi de armağan da acem elinden.
Kirveyiz, kardeşiz, kanla bağlıyız. Karşıyaka köyleri obalarıyla kız alıp vermişiz yüzyıllar boyu. Komşuyuz yaka yakaya, birbirine karışır tavuklarımız. Bilmezlikten değil, fukaralıktan, pasaporta ısınmamış içimiz. Budur katlimize sebep suçumuz. Gayrı eşkıyaya çıkar adımız. Kaçakçıya, soyguncuya, hayına.
Kirvem, hallarımı aynı böyle yaz. Rivayet sanılır belki. Gül memeler değil, domdom kurşunu, paramparça ağzımdaki.
Vurun ulan vurun. Ben kolay ölmem. Ocakta küllenmiş közüm, karnımda sözüm var haldan bilene. Babam gözlerini verdi Urfa önünde. Üç de kardeşini, üç nazlı selvi, ömrüne doymamış üç dağ parçası.
Burçlardan, tepelerden, minarelerden, Kirve, hısım dağların çocukları, Fransız kuşatmasına karşı koyanda, bıyıkları yeni terlemiş daha. Benim küçük dayım Nazif, yakışıklı, hafif, iyi süvari, vurun kardeş demiş, namus günüdür ve şaha kaldırmış atını. Kirvem, hallarımı aynı böyle yaz. Rivayet sanılır belki, gülmemeler değil, domdom kurşunu, paramparça ağzımdaki.